Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Ah baba ya, hayatımın en güzel anını mahvettin ya.
Ulan bu meczup yine takmış peşine takacağını ya. Of.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Ne oluyor burada?
Bu adam bizim mahallede korsan davulculuk yapıyor. Bir de bize laf sokuyor.
Yapar yapar, meczuptur. Mazur görün, boş verin ya.
Konuşma sen. Sahtekar. Meczup.
Ya baba, bu adamlar doğru mu söylüyor?
Ne diyor?
Mahallelerinde davul çalıp bir de laf sokuyormuşsun.
Gerçek davulcu benim. Hem o mahalle nerede bunların oluyormuş ya?
Ya neyse beyler, kusura bakmayın ya, ben babamla konuşurum. Hadi siz şimdi gidin.
Ne gitmesi kardeşim? Bu adamı dövmeden şuradan şuraya gitmiyoruz.
Siz kimi dövüyorsunuz lan?
O zaman babanı dövüyoruz kardeş.
Yürü lan.
Gerçek davulcu benim. <laughs>
Davul yemeği hazır. Ya ne oluyor burada?
Hadi hadi.